Güzel atış.
Çok teşekkür ederim.
İşe yarar birine benziyor. Gidip hemen avcumun içine alayım şunu. Merhaba, konferansta sizi görmüştüm.
Merhaba. Başınıza gelenleri gördüm, evet.
Aa, evet, kendisi eşim oluyor. Olanlar için kusura bakmayın lütfen.
Ne kusuru efendim? Herkes hata yapar. Dürüst olmak gerekirse artık kimsede insanlık kalmamış gibi, öyle değil mi? Birkaç yangın söndürücü devreye girdi. Millet bir anda bağırmaya başladı. Herkes hata yapar.
Haklısınız. Herkes hata yapar. İnsanlar biraz anlayışlı olmalı değil mi? Zavallı kadın odada hüngür hüngür ağladı. Uyuyakaldı da öyle çıktım odadan. Berbat haldeydi. Siz ne iş yapıyordunuz?
Doktorum ben, konferans için geldim.
Vay canına, ben de doktorlarla tanışmaya geldim. Bu vesileyle tanışmış olalım, ne dersiniz? Ne doktoruydunuz?
Çocuk doktoru.
Aa, çocuklar Tanrı'nın bize lütfudur. Adım ne demiştiniz?
Adımı söylememiştim, Kunal.
Rajdeep Thakur. Mumbai'de bir patoloji laboratuvarı açıyorum. Buyurun kartım.
Öyle mi? Ne hoş.
Siz Mumbai'de misiniz yoksa...
Mumbai'deyim.
<laughs> Harika. Tanışmamız kaçınılmazmış desenize. Hastalarınızı bana yönlendirirseniz %10 komisyon sizindir. İkimiz de kârlı çıkmış oluruz. Ne dersiniz? İkimiz de kazanmış oluruz. Anlaştık mı?
Kusura bakmayın ama ben bir doktorum. Tüccar değil.
İnanılır gibi değil. Ne kadar doğru dediniz. Ne yüce düşünceler bunlar. Günümüzdeki doktorları bir görseniz hepsi komisyon peşinde koşuyor.
Ben ve eşim öyle değiliz.
Eşiniz de mi doktor?
Evet.
O da mı çocuk doktoru?
Hayır, jinekolog.
Ha, adı neydi?
İzninizle sonra konuşuruz.
Ah, elbette. Doktor bey, kartım sizde, unutmayın. Rajdeep Thakur.
Nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.